AHTBLC soruyor. Vaat edilmiş topraklarda huzura kavuşabilir miyim?
Vaat edilmiş topraklar derken dünyadaki topraklardan bahsetmiyor. Kafanızda da hiçbir zaman sanmayın ki bu dünyada kutsal bir yer var. Vaat edilmiş topraklar kalbimizin Yaradan'la bağlandığı yer. Toprak kelimesi eretz, ratson kelimesinden gelir. Ratson arzu demek. Kişinin tüm arzularıyla Yaradan'la bütünleştiği yer vaat edilmiş kutsal topraklar diye geçer. Kutsal topraklar kalbimizde arkadaşlar. Tapınak dediğimiz şey kalbimizde. Her şey insanın içinde. Bu dünyadan hiçbir şey kalmayacak geri. Bu dünya en alçak, en kötü yer. Burası tümüyle gidecek en sonunda. O yüzden burada kutsal hiçbir şey olamaz. Burası Yaradan'a en uzak yer ve hiç kutsal bir yanı yok.